Hepinize RyuStance TV kanalından merhaba arkadaşlar. Grand RP serisinden devam. Yani uzun bir süre zaten bu videolardan çekeceğim. Şimdi size yeni başlayanlarda nasıl para kasarım, yani hangi meslekte daha çok para var onu anlatacağım. Zaten bunu diğer videomda da bahsetmiştim. Taksiciliği göstereceğim. Taksicilik yani fiyatı, parası iyi bir meslek. Buraya geldikten sonra arkadaşlar haritada tekrar göstereyim. Şu kısımdayız. Bu arada arkadaşlar buraya, yani bu mesleği yapabilmeniz için M'ye basalım. İstatistikten levelinizin 3 olması gerekiyor. Yani 3 level olmanız lazım. Bu da demek oluyor ki oyuna başladığınızda ilk başlangıç görevleri eşliğinde bir 2-3 saat oynamanızın sonunda 3 level olursunuz zaten rahat. 3 level olduktan sonra bu görevi yapabilirsiniz. Yani görev değil, mesleği yapabilirsiniz. Buradan önce bir get employed diyoruz. Bu işi alıyoruz yani buradan öncelikle. Sonra tekrar buraya geliyoruz. Bir tane taksi kiralıyoruz 500 dolara. Gördüğünüz gibi aracımızı kiraladık. Taksimizi. Şimdi arkadaşlar kiraladıktan sonra araçtan inmeme gerek yoktu bu arada, neyse. İndik, aracı kiraladıktan sonra J harfine basıp buradan taksimetre, yani bu kilometre başı kaç para alacağınızı belirleyen kısım. Bunu ayarlamazsanız eğer 100 dolar olarak alırsınız ve bu da çok az bir ücret olur. Vaktinizi boşa harcarsınız. Burayı direkt taksiyi alır almaz J'ye basıp 1000 dolar olarak değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi artık kilometre başı 1000 dolar alacağız. Sonrasında da J'ye tekrar basıp buradan View Order List'e bastıktan sonra burada taksi çağıran, yani biz gibi gerçek oyuncular taksi çağırdıkları takdirde buraya düşüyor. Buradan Plan Route deyip onun yanına gidip oradan alıp istediği yere bırakabilirsiniz. Hani taksi müşteri bulamazsanız eğer böyle bir seçenek de var. İkinci seçenek genelde hastane etrafı başlangıcı, yani girişi diyeyim. Çok insan buradan taksiye biniyor. Ondan sonra beach'in girişinde takılabilirsiniz. Çok insan olmasa da gene çağıran olabiliyor. Ondan sonra başka, yani bu iki kısım, başka öyle taksi önünde bekleyip de müşteri binecek bir yer pek yok sanırım. Başka yerlerde dediğim gibi hastane önü veya J'ye basıp View Order List'ten buradan takip edebilirsiniz. Şimdi aracımızı çalıştıralım bakalım. Şuradan bir çıkalım.
Birisi taksi çağırdığında da Sol Del Perro yazan kısma doğru orada bir telefon bildirimi düşüyor zaten. O şekilde oradan bildirim geldiği anda J'ye basıp oradan müşterinin yanına gidebilirsiniz. Buradan da müşteri bulabilirsiniz. Birisi beni özelden çağırmıştı. Oraya gidiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar point atmasını bekliyoruz. Point attıktan sonra yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, şu an işareti gördüğünüz gibi buraya gitmek istiyormuş. Oraya götüreceğiz. Gördüğünüz gibi 100 dolar geldi. Yani 100 metrede 100 dolar alıyorsun artık. 1000 dolar yaptığımız için taksiyi. Bir de taksiyi düzgün çarpmadan kullandığınız zaman 500 dolar bonus veriyor. Ha, bu bize bizim aileden birisi. Bu arada. Tanıdık. Bak gördüğünüz gibi bonus da verdi. Kaza yapmadığımız, düzgün gittiğimiz için. Ekstradan 1100 dolar da sol tarafta kazanmış olduk. 1200 oldu. 1300 oldu. 1400 oldu. 1400, 1500 oldu. 1500 dolar kazandık mesela. Var mı? Nerede buradaki adam? Oğlum adam ta burada ya. Evdeymiş anasını satayım. Neyse oraya gidelim. Sıkıntı yok. Buradaki arkadaş muhtemelen iptal etti sanırım. Diğer uzaktaki müşterimize gidiyoruz. Taksinizi kesinlikle 1000 dolar yapmayı unutmayın. Bu arada. Lan tipe bak. Yürüyüşe bak. Bin bakalım. Nereye gideceğiz? Point please.
Hello, point please man. Bu şekilde işaret yapmasını isteyebilirsiniz. Yani böyle boş boş beklerse point please dediniz mi işaret koyabilir misiniz gibisinden bir şey söyleyeyim yani. Şu an gidiyoruz. Taksimetre şu an 100 dolar, 100 dolar. 100 metrede 100 dolar alıyor şu an. Solda gördüğünüz gibi. Eğer çarpmadan, yani bunu sürekli söylüyorum ama çarpmadan güzelce giderseniz ekstra 500 de bonus veriyor. Bak şimdi birazdan verecek gene. Vermedi. Birazdan verecek galiba. Lan. Hah, verdi bak, gördünüz mü? Ekstradan şu an 1700 dolar kazandık. Daha gidiyoruz. Daha 3 kilometre yolumuz var. Yani müşteri çok iyi <laughs> geldi bu sefer. Yani bayağı iyi. Muhtemelen 5K'ya yakın müşteriden alacağız. Bonuslarla falan 7.5-8K falan para almış olacağız arkadaşlar. Muhtemelen bir taksi şeyinde. Yani böyle uzun giden müşteriler denk getirdiğiniz zaman taksicilik inanılmaz kar bırakıyor. Ve şu an taksi yapan da yok fazla galiba. Bayağı müşteri sıkıntısı da çekmezsiniz genelde. Burada yavaş gidin beyler. Burası kaza yapabilirsiniz. Şu şekilde gidelim. Şu an 3300 oldu gördüğünüz gibi. Tahminlerime göre dediğim gibi 8.5-9K civarı para alacağız buradan. Paralar hesaba saat başı yatıyor. Şu an 22.34 saat. 23 dediğinde banka hesabınızda otomatik olarak ne kadar taksicilik yaptıysanız, ne kadar müşteri götürdüyseniz sağa sola, o kadar parayı hesabınıza yatacak.
Zaman taksici.
Taksicilik daha mantıklı gibi bana. O şekil. Have a good day. Oğlum kafamı mı sıkacak lan bu? Bir an silah çıkardı, vuracak zannettim anasını satayım. Neyse. Beyler bayağı bir şey yerdeyiz şu an. Buradan J'ye basalım.
Geri gitmesi sıkıntı.
Evet, 6 kil alt bayağı uzakmış bu arada. Ama gideceğiz.
Şuradan hastaneyi iptal edelim. O da o parkingdeymiş. Hemen gidelim. Yeni müşterimizi de işaretledik. Yola çıktık. Bu arada oyun çok karanlık oldu bende ya. Ha, ufak bir trikten bahsedeyim. Taksiniz patladı, patlamaya yakın, tekeri patlak, benzini bitecek diyelim. Kesinlikle tamir etmeyin, benzin almayın. Gidin tekrar taksi kiralayın. 500 dolara sıfırlamış oluyorsun komple. Gidip yakıt alıp 1K'ya veya 500'e repair kit almanın hiçbir mantığı yok oyunda. Yani tekrar kiralamanız sizin için daha iyi olur. Ulan harbiden adam beklemiş lan. 6 kilometre geldim lan. Hello.
Hello. Where are you from?
Where are you from? I am from Turkey. You?
Turkey.
Nasılsın kardeşim?
İyi de sen sormalı. Ya ehliyetim gitmiş ya.
Aga be. Ara oluyor öyle ya. Ben de video çekiyorum. İçerik olsun diye. <laughs> Sen denk geldin.
Valla ne güzel. Hangi kanal?
YouTube'da RyuStance TV diye. Şu an canlı yayındayım zaten bir de.
Güzel.
Takip edersen sevinirim kardeşim.
Abi ederiz. Bekle gireyim YouTube'a.
Tamam. Böyle hani Ryu Stance TV.
Tekrarlasana. Evet.
Bonuslar alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani yeni başlayanlar için çok iyi para kasma taktiği bu. Meslek olarak yani.
Bir kodlasana, çıkmadı ya.
Ryu, R Y U S T A N C E TV. RSTV yazıyor zaten.
Yok.
Evet.
Çıkmıyor bende ya. Acaba neden?
Aga bey.
Tamamdır.
At bakalım işaret. Senin aile falan var mı?
Var.
Ha, varsa sık tamam.
Sende?
Var benim de ya. Turkish Delight'teyim ben.
Ha, iyiymiş. Orada rank sistemi nasıl oluyor?
Ya etkinliklere katıldıkça oyunda aktifliğine göre ne bileyim oyun bilgine göre de değişiyor.
Anladım.
O şekilde. Evet beyler, bekledik ki arkadaşı. Sonra tekrar aldık. Gideceği yere bırakmaya götürüyoruz. Bugün
İşte geçen bir tane araba aldım. Modifiyesini falan yaptım. Şimdi satacağım ya.
neyin?
Motorunu da yüksel. Bir araba aldım, satacağım ya. Başka bir şey beğendim, onu alacağım.
Ne var? Ne alacaksın? Beğendin?
Ya bir tane oyunun kendi arabası var ya.
Cugular falan değil değil mi?
Araba yok yok, Jugular değil. Ya arabanın motor basmamış hali 260 gidiyor, öyle düşün.
Hmm. İyiymiş o zaman, onu bir çip tunikli yapsan, bir de motor taksan 450'yi görür herhalde.
Aynen. Tutar. Tutamazsın arabayı.
Bende Cugular var. 5 şey 490 gördüm.
Jugular da gidiyor ya.
Anam vallahi eziliyordum. Şey var, Sultan yaptım bir tane. 430 yapıyor o da.
Sultan'ın parçası ucuz. O yönden biraz ucuz. İyi.
Ben onu içerik olsun diye yaptım da bayağı hoşuma gitti. Şu an onu kullanıyorum mesela yani.
Ya ben şu elimdekini satsam ona dedim arabayı alacağım da.
Tamam bakalım.
Şu Porsche'un öne çeksene. Tamamdır, eyvallah.
Eyvallah.
Evet beyler, taksicilik olayı bu şekildeydi. A'dan Z'ye hepsini anlatmaya çalıştım. Nasıl yapıldığını göstermeye çalıştım. Hani yeni başlayanların para kasma açısından level 3'te en iyi yapabilecekleri meslek bu. Level 5'te tırcılığı deneyebilirler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.